Alo.
Alo.
Buyur.
Alo.
Buyur.
Dayım senden dün akşam saat on ikide aramışsın dayım. Hayır mı sen kimsin?
Sen kimi aradın? Sen kimsin? Sen aradın beni.
Ya bak bir saat on ikide beni aramışsın. Sen kimsin onu söylesene dayım.
Ben kimseyi aramadım dayı. Sen beni arıyorsun bak.
Ulan bana yalan söyleme bak. Bak gelirsem kafan kırarım.
Sen kimsin hemşerim?
Lan tanı. Ulan amına kodumun değilsin. Beni bu saatte ne rahatsız ediyorsun sen?
Dayı küfürlü konuşma, kimsin sen?
Vay avradım siktim oğlu vay. Senin ağacını soyunu sülaleni sikerim bak.
Tövbe estağfurullah.
Jandarmayı da alıp yanına geliyorum. Amına kodumun değilsin. Ulan hem suçlu hem güçlüğüne bak lan.
Dayı ben seni aramadım diyorum.
Yalan söyleme sus.
Doğru.
Sen
Helal hadi yürü. Ananı avradını sikerim şimdi akşam akşam.
senin ağacını sikeceğin gelin bekle.
Orospu evladı. Bir de kısıtlı numaradan arıyorsun.
Neredesin hadi?
Şerefsizin evladı.
Ulan amına kodum değil.
Amına kodum pezevengi.
Senin ananı sikerim bak.
Amına.
Şerefsiz.